29 Ekim. 29 Ekim'de doğdu Cumhuriyet. Korkusuz Paşa kurdu. Bayram oldu. 29 Ekim kutlu olsun. Türkiye oldu adı. Dünyada ilk oldu. Bundan hayat doğdu. 29 Ekim kutlu olsun. O gün bugündür. Her 29 Ekim günü kutlandı. Türkiye'nin kalbi oldu. 29 Ekim kutlu olsun. Korkusuz Paşa'nın yolundayız. Bu ülke bize emanet. Ne olursa olsun bu ülke bizim. 29 Ekim kutlu olsun. 29 Ekim hepimizin kalbinde. Korkusuz Paşa'yı anıyoruz. 29 Ekim gençliğe emanet oldu. 29 Ekim kutlu olsun. Biz de korkmayacağız. Korkusuz Paşa ve ordusu gibi. Düşmanları püskürteceğiz. 29 Ekim kutlu olsun. Korkusuz Paşa gençliğe güvendi. Onu üzmeyeceğiz. O bizim için savaştı. 29 Ekim kutlu olsun. Korkusuz Paşa bize güveniyor. Bize koca bir ülke verdi. Geleceğe öğütler verdi. 29 Ekim kutlu olsun. Bizim seçimimiz geleceği etkiler. Uğraşmalıyız, çalışmalıyız. Korkusuz Paşa'yı utandırmamalıyız. 29 Ekim kutlu olsun. Cumhuriyet 29 Ekim'de doğdu. Korkusuz Paşa yendi. Dünyaya yeni bir ülke geldi. 29 Ekim kutlu olsun.